Çıkın ulan dışarı!
Çıktık işte. <laughs>
Baba!
Evet, ben!
Ne işiniz var burada?
Sahi ne işin var Sıtkı baba?
Beni bırak! Asıl ben sana soruyorum Hüsam!
Ben size soruyorum.
Ben de sana soruyorum!
Cevap ver babaya!
Evet, cevap ver!
Baskına geldim.
Yalan söyleme! Zamparalık yapıyordun, yakaladım seni!
Aman efendim!
Kızımın üstüne gül koklarsın ha! Alçak, rezil!
Vurayım mı bu rezili baba?
Nigar, yavrum, bak kadırgalın geldi.
Eşref, sen ne zaman hapisten çıktın?
Kaçtım yavrum. Ha? Kim ulan bunlar? Bu kadar erkeğin içinde senin ne işin var? Defol!
Tanıdı mı acaba?
Bilmem Şaban.
Biz tanımamış gibi yapalım.
Pencerenin perdesini aç bana göster yüzünü.
Duyuyor musun, Selma'nın sesi bu?
Duymaz olur muyum? Ah canım, şarkı söylüyor.
Ha, söylemiyor, adeta ötüyor.
Selma da mı tavuk oldu?
Yok canım, bülbül, bülbül.
Ha, bülbül tavuğu.
Bak, şarkıyı bana söylüyor.
Hayır, bana söylüyor.
Ha, sen alçak bir yalancısın.
Bana alçak dedin ha, namussuz Ramazan.
İt Şaban.
İt oğlu it.
Hayvan.
Hayvan oğlu hayvan.
Eşek.
Eşol eşek.
Selma'yı sana yedirmem. Burada ikimizden biri fazla.
Evet, sen gidebilirsin.
Hayır, gitmeyeceğim. Anlaşıldı, bu işi kan temizleyecek.
Ne o? Biz de mi çamaşır yıkayacağız?
Hayır, vuruşacağız.
Niye vuruşacağız?
Selma için. Sağ kalan Selma'yı alacak.
Öbürü ne alacak?
Öb öbürünü karıştırma be, yürü.
Yürü. Ne yapacağız?
Çek silahını.
Çektim.
Ben de çektim. Dön arkanı.
Döndüm.
Heh, şimdi ona kadar sayacağız. Dönüp birbirimize ateş edeceğiz.
Olur.
Başla.
Bir,
iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Hey bana bak!
Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da.